Sizce 100 bin aboneli bir YouTube kanalı ne kadar para kazanabilir? Bu YouTube kanalımdan aylık 100 bin liranın üzerinde gelir elde ettiğimi söylediğimde hiç kimse inanmıyor. Arkadaşlar, sadece ekibe ödediğim para, aylık ekipman taksitlerim ve diğer YouTube kanal masraflarım 60-70 bin lirayı buluyor. Benim hiç kişisel harcamam yok mu? Bu kanal, bu işler nasıl dönecek? Sizi yıllarca YouTube'dan para kazanamıyoruz, sosyal medyadan para kazanamıyoruz diye kandırdım. Kandırdılar bak, konuşamadım gülmekten. Elbette bu işin çocuk oyuncağı olduğunu söylemiyorum. Ki zaten gördüğün gibi büyük paralar dönüyor. Ekipmanlar da çok pahalı. Ama bu ekipmanları alabiliyorsak demek ki buradan ciddi paralar kazanabiliyoruzdur. Eğer sen de YouTube'dan para kazanmak istiyorsan başkalarının böyle kazanamıyoruz şudur budur diye ağlamalarına bakma. Yoruma YouTube yazarsan sana sıfırdan YouTube para kazanmayı öğretecek eğitim setini %70 indirimle alabileceğin harika bir kupon kodu göndereceğim. Bunu sana özel mesaj olarak gönderebilmem için beni takip ediyor olman lazım. Eğer beni takip etmiyorsan sana mesaj göndermemi Instagram engelliyor. O yüzden önce beni takip et, sonra yoruma YouTube yaz.